Fan sayfamdan beni bulabilirler mi? O da var. Nerede lan o? Oha. Hoş geldin yorum delisi. Ben şimdi gideceğim, mola vereceğim. YouTube'da yeni bir bölümüm var. Oğlum oyun ismini kimse mi bilmiyor? Öyle videolarını genellikle edit yapıp paylaşıyorlar. Şimdi benim YouTube'a attığım videodan kırpıp alacaksa alabilir aslında. Ama yine de bana da atsın. FarCry Primal oyunun ismi. Bir şey daha diyecektim ben ya. Ne diyecektim? Arada bir şey kaçırdım ben. Ha, yayını kapattığımda saat beşte yeni bir bölüm gidiyor. FarCry üç altıncı bölüm gidiyor olması lazım. Canlı olarak gidecek. İsterseniz onu izleyebilirsiniz. Hatta izleyeceğim diyen varsa ben de gelebilirim. Bir yandan yazdığınız yorumları okurum. Buradan YouTube'a gidebilen arkadaşlara sesleniyorum. İzleyecekseniz haber verin, ben de geleyim. Bu adam güncele benziyor ya, baksana tipine. Şapkasından ötürü diyeyim. Kuş gibi uçmak. Abi M. Abi mi. Tamam, ben de izlerim o zaman arka planda. Kuşu uçurmaya çalışıyor ama duvara doğru atıyor niyeyse.
Winja.
Kushawi Warha?
Kuş konuşmak, ülkeye nasıl uçulacağını anlatmak.
Ooh.
Nasıl uçulduğunu ülkeye anlatmak. Kulağına fısıldıyor.
Winja.
Uzağa uçmak sen, küçük yaratık, uzağa uçmak. Bizi görmezden geliyor. Abi neyi izleyeceksiniz? Abi bu adam sakat.
Walla deuce deuce.
Hangi nasibetsiz beni arıyor? Kayıttayım.
Urki San Patra.
Bu ülkede tüy olmamak. Tüy olmamak, hiç tüy olmamak. Abi bu adam sakat, spoiler vermek istemiyorum. Verme tabi. Abi ben akşam.
Tabu Buddha Koala. Tabu Buddha Koala.
Abi ben A K... Ne yazıyorsun oğlum?
Kisakui. Urki We have Patradaha.
Ürke kanat yapmakta yardım etmek, sonra ürke uçmak.
To Urki Patash.
Sonra ürke uçmak.
Ooh, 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 ooh. Urki Sekwi Patradaha.
Sen ürke kanat yapmakta yardım etmek, sonra ürke uçmak.
To Urki Patash.
Oğlum bu adam yere çakılacakmış gibi hissediyorum uçmayı denerken. Saat beşte yeni bir video yayınlanıyor. İsmini de söylemiş olayım. Far Cry üç altıncı bölüm. Abi ben akşamki yayına geleceğim. Gel gel, kapıma çık. Ben şimdi mola vereceğim. Mola verdiğimde bu video yayınlanmış olacak. Siz izlersiniz, ben de izlerim dedim. Hezarfen Ahmet Çelebi'nin dedesi. Gavur oğlum bu. Kara kuşu, kaplumbağa, kuzgun, pirana. Kuzgunu nasıl bulacağım? Kaplumbağayı buluruz zaten. V'ye basınca işaretleniyor. Düşüneyim şöyle bir. Önce şunları bir öldüreyim de. Abi bu adam deli. Şey nereye gitti lan az önce burada kuşçuk vardı. Ha şuradaymış. Ben bunları silahla bile vuramıyordum ki. Bununla nasıl vuracağım? Gözüm şaşı kaldı bu arada. Güzel. Piranha'yı buldum hiç olmazsa. Bir. Ya bunlar da olur olmaz yerde çıkıyorlar ya. Öyle. Tavuk gibi ses çıktı lan onu. Nerede? Burada. Bunlar kar kuşuymuş. Kuzgun. Şu havada gezen bir şey olacak. Nerede o? Lan nereye gitti o, az önce uçuyordu. İki kişi var. Burada da var. Sağ olsunlar, burada da var. Bacağına denk getirmen lazım. Kabına vurunca bunlar ölmüyor. Kuzgun.
Evet. altı saat bunlarla uğraşırım şimdi. Ana yanlışla vurdum lan. Koş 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 vurdum. Haritadaki X işaretine geldim. V'ye bastım ve buldum. Malzemeleri Urki'ye götür. Harbi çakılacak ya bu. Yaşasın, videolarım editlenecek. Fan sayfam oldu. Başka fanım olmak isteyen var mı? Kar kuşlarının yanında uçamıyor diye biliyorum onlar. Deneme yapıyor. E, teşekkürler akıllı adam. Teşekkürler Urki. Kanat yapmak şimdi.
Urki Patra Daha. Uha. Uha Darsh.
Sen gitmek, sen gitmek izlemek, sen gitmek izlemek, Urki'yi kuş gibi uçarken izlemek.
Uha Darsh. Darsh Urki Shawi Wapatash. Dash Urki Shawi Wapatash. Uha Uha Darsh. Uha Darsh.
Bir insanın çakılışı parçalara ayrılmasını izleyeceğiz. <laughs> İşte sakat. Fan olursa gelişirsin demişsin. Fanımın paylaştığı videoyu çalar, ben de paylaşırım. Nasıl fikir? Sen izlemek akıllı adam Urki'yi ağaçların üzerinden uçmak kanatlı bir kılıç diş gibi. Evet, hazırlanın. Yarışmacımız yaşıyor. Sonra yanına konmak akıllı adam. Buraya gelecekmiş sözde. Geronimo. Birkaç parçası <laughs> ayrılmış gibi ama.
Urki Nasha?
Öldü mü lan bu? Sesi geliyor ama kendi yok. Lan içinde misin bunun? Hocam <laughs> ses var, görüntü yok hocam.
Geri geldim abim. Han hoş geldin. Giderken niye gittin? Adam öldü. Yo yaşıyor, ses geliyor. Hadi gidelim buradan. Bu adamdan herhalde bu kadar.